Arkadaşlar, bir hediye geldi bize Yunanistan'dan. Gördüğünüz gibi duty free'den alınmış. Böyle bir hediye, arkadaşlarımız Yunanistan'a gitmişlerdi. Güzel gezmişler, tatillerini yapmışlar ve bizi de unutmamışlar. Sağ olsunlar. Gözde ve Engin'e teşekkür ediyoruz ikimiz de. Çok sağ olsunlar. Böyle bir Yunanistan'ın meşhur bir içkisi var. Onların rakısı diyelim. Oyzo mu? Oyzo. Evet. Böyle bir içki. Açalım bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben rakı ve vodka içmiyorum. Bu eser ya da arkadaşlarımız geldiğinde açarız. Böyle güle güle içerler. Böyle arkadaşlar. Tadını bilmiyorum. Rakı gibi herhalde. Yunanların rakısı diye geçiyor. Ozo, ozo. Böyle. Hiç tadını da bilmiyorum. Ama teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar. Böyle koyayım. Arkadaşlar ben böyle şaraptır, viskidir, ara ara böyle konyaktır. Özel günlerde, doğum günlerinde böyle birkaç, 2-3 yudum içerim. Böyle içkiyle çok aram yok. İçkiyle sigara da diyeyim. Ama arkadaşlarımız ve Eser güle güle kullansınlar, içerler ve evet, beni de unutmamışlar herhalde. Ne var burada? Kahve var. Yunan kahvesi. Çok güzel kokuyor bu arada. Hafta sonu da kahvemizi deneriz. Eser evde olunca ikimiz için. Teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar. Umarım güzel tatil yapmışlar. Atatürk'ün evine falan ziyaret etmişler. Barış'ı götürmüşler. Tabii ki de çocukları için orayı görsün. Güzel, çok güzel bir düşünce. Çok güzel düşünmüşler. Güzel bir tatilde yapmışlar. Arkadaşlarımıza da hediyelerinden dolayı teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar.
Arkadaşlar nasıl görünüyor? Güzel mi? Aysun ablanın tarifiyle çektim. Aysun abla, senin tarifinle çektim bak. Ellerine sağlık. Eşim sende gördü, beğendi. Hemen yap dedi. <laughs> Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.